DAYNAMİKE oynuyorum ama kaybedersem diğer videoda sizin istediğiniz kostümü almak zorundayım. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşmaya girdim. Maşallah içerisi Şampiyonlar Ligi gibi. Colette ve Mortis, bir de çok fazla Edgar var. Şimdi Dynamike'la içeriye gireceğim. Orada bir tane Clancy gördüm. Ona saldırmak istiyorum. Şu anda bir savaşçı gitti. 9 savaşçı kaldı. Birinci olamazsam sizin istediğiniz kostümü alacağım. 7 kişi kaldı. Orada Clancy bana sıkıntı çıkartabilir. Onu almam lazım. Ancak Dynamike'la yanıma yaklaşırsa aksesuar kullanıp sıkıntı çıkartabilir bana. Dikkat. Dikkat, çok yakınım, çok yakınım, çok yakınım. Aksesuar attı, tamam. Yanlış, diğer aksesuarı almış. İleri atılmaya alsaydı şu anda işim bitmişti. Dikkatli olmam lazım. Aksesuar boşa gitti benim aksesuarım. Ulti attım. Öldü, tamam. Tamam, onu öldürdüm. 5 savaşçı kaldı. 4 kaldı. Orada 9 yüklü bir tane Edgar var. Başıma bela olabilir o. Uzaklaşmam lazım. Geliyor yanıma. Aksesuarını doldurdu. Ultisini doldurdu. İki kez zıplamalıyım. Hayır. Çok talihsiz bir bölüm yaşadık. Adamın 1000-2000 canı kalmıştı ya. Öldürebilseydik keşke. Haydi şimdi kostümleri almaya geçelim. Bir tane star hediyesi var. Onu hemen açtım. Ve ana menüye girdim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Pis Poco. Bunu istiyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. İkinci olarak PSG Mike var. Üçüncüsü de Yeti Sam kostümü arkadaşlar. Gayet güzel bir kostüm. Dördüncü kostüm ise Super Ranger Brock. Hem mavi hem kırmızı renkleri var. Bir rengi beğendiyseniz onu söyleyin çünkü onu alacağım arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun.